Merhaba değerli izleyiciler. Hikaye zengin ve güzel bir kız olan Sara ile başlıyor. Sara, büyük bir iş insanının kızıdır. Hayatın birçok zorluğunda büyümüş olsa da içinde hep bir boşluk hissetmektedir. Diğer yanda ise Ali, fakir ama onurlu bir gençtir. Bir tamirhanede çalışmakta ve hasta anne babasına bakmaktadır. Bir gün Sara'nın arabası bozulur ve yolu Ali'nin çalıştığı tamirhaneye düşer. Bu, onların ilk karşılaşması olur. Aralarında küçük bir tartışma yaşansa da Ali'nin sadeliği ve dürüstlüğü Sara'yı derinden etkiler. Sara tekrar tekrar bahanelerle tamirhaneye gelir ve Ali'ye yakınlaşmaya çalışır. Zamanla aralarında büyük bir aşk filizlenir. Ancak bu ilişki Sara'nın ailesinin de dikkatini çeker. Ailesi Ali ile olan bu ilişkiyi onaylamaz ve Sara'yı Ali'den uzaklaştırmak için zorla Londra'ya gönderir. Böylece Sara'nın Ali'yi unutması amaçlanır. Yıllar geçer. Ali başarılı bir insan olmuştur ama Sara'nın anıları hala onun kalbinde yaşamaktadır.